Evet 6. sınıflar, bu dersimizde Türkçe ses olaylarına bakacağız. Evet, ses olaylarımızdan başlayalım. Bunlarla ilgili biraz konu anlatacağım. Ardından etkinliklerimize geçeceğiz. Ünlü düşmesinden başlayalım. Birinci, ünlü düşmesi. Diğer adıyla hece düşmesi de diyebilirsiniz. Sınavlarda ikisi de gelirse şaşırmayın. İki heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecelerindeki dar ünlü düşer çocuklar. Bu olay ünlü düşmesi denir. Bu olay ünlü düşmesi deniyor. Mesela örneklerimize bakalım. Burun artı u eşittir burnu olmuş. Buradaki mavi yazılan u harfimiz düşmüş. Yani ne olmuş? Burun gibi bir şey olmuş. Sonra diyor ki bize bu u da en sona gelsin diyor. Burnu olsun diyor. Oğulda da u gitmiş. Oğul olmuş. Bu u'yu buraya alın diyor. Oğlu olsun diyor. Diğer örneklerimize bakalım. Silelim hemen örneklerimizi. Boyun u. Buradaki u'muz gitmiş. Boyun olmuş. Buradaki u buraya gelmiş. Boynu olmuş. Karın artı ı karnı olmuş. Buradaki ı'mız gitmiş. Karn gibi bir şey olmuş. Bir de bu ı'mızı buraya aldığımızda karnı olmuş. Kolay bir konu ünlü düşmesi. Devam ediyorum. Ünlü daralması. Türkçe'de son sesi AE olan fiillere yor eki getirildiğinde sözcüğün sonundaki AE geniş ünlüleri daralarak I, I, U, Ü seslerine dönüşür. Bu olaya ünlü daralması denir. Mesela arıyor. Buradaki A'mız silinmiş. Onun yerine arı olmuş. Artı yor geldiğinde eşittir arıyor olmuş. Bu kadar yani. Sondaki harf gidiyor. Yani AE geniş ünlüleri gidiyor. I, I, U, Ü'lerden birisi geliyor. Anlaşıldı mı? Şimdi kalem kullanmadan biraz anlatacağım. Mesela bekliyor. Buradaki E'miz gitmiş. Onun yerine I olmuş. Yazarak anlatayım ya da. Onun yerine I olmuş. Bekli olmuş. Artı yor gelmiş. Eşittir bekliyor olmuş. Anlaşıldı mı? Sallıyor. Buradaki A gitmiş. Onun yerine I olmuş. Sallı olmuş, artıyor, sallıyor olmuş. Başka bir örnek olarak gelme artıyor demiş. Buradaki E harfimiz var değil mi gelmedeki? Bu E harfimiz demiştik ki i'ye dönüşür demiştik. Yani gelmi olmuş, artıyor eşittir gelmiyor olmuş. Anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır umarım. Evet, devam ediyorum şimdi. Ünlü daralmasından sonra ünsüz yumuşaması geliyor. Ünsüz yumuşaması sonu P, Ç, T, K ile biten Türkçe sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında sözcüklerin sonundaki P, Ç, T, K sesleri B, C, D, G yani yumuşak G'ye dönüşür. Yani P, Ç, T, K şöyle yapalım. B, C, D, G yumuşak G. Ben kendi öğrencilerimi şu şekilde kodlatıyorum. İsterseniz siz de kodlayabilirsiniz veya öğretmeniniz nasıl öğrettiyse öyle kodlayabilirsiniz. Bunu peçete kutusu gibi kodlandırdım. Peçete kutusu olarak kodladım. Bunu da değişik, yani bacadaki gök gurlaması gibi bir şey yaptım ben bunda. Sığmıyor. Vurlaması diye kodladım. Değişik bir şey ama olsun. Peçete kutusu, bacadaki gök vurlaması. P B'ye dönüşür. Ç C'ye dönüşür. T D'ye dönüşür. K de ya yumuşak G'ye dönüşür ya da parantez içinde yumuşak G'ye dönüşür. Fark etmez yani. Evet, örneklerimize bakalım. Şunu bir silelim. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Tamam. Örnek çorap I, çorabı olmuş. Buradaki P B'ye dönüşmüş. I2 gelmiş. Çorabı olmuş. Yani yumuşamış değil mi? P B'ye dönüşüyordu ya hani konularımızda. Bu şekilde olmuş. Veya diğer örnek olarak dolabı P P'ye olmuş. Sonra da eşittir dolabı olmuş. Ağaç artı I, ağacın Ç'si C olmuş. Artı I gelince ağacı olmuş. Kalp E kalb olmuş. E gelmiş kalbe olmuş. Bu şekilde. Uyarımız var her konuda olduğu gibi.
Bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olmazken bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olabilir. Bunları kesinlikle not alıyorsunuz. Atın çünkü sınavda böyle bir soru çıkabilir. Örnek: süt artı ü, sütü. Yani tek heceli sözcük süt tek heceli yumuşama olmazken bazılarında oluyor. Saç artı ı saçı olmuş. Mesela ne örnek verebiliriz? Tek heceli şu an aklıma gelmiyor gibi. Sizin ödeviniz olsun bu. Yorumlara herkes tek heceli olan sözcüklerde yumuşama olmazken bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olabilir diyoruz ya. Mesela saç gibi tek heceli bir kelime bulun. Artı yazın. Hangi ekin geleceğini yazın. Sonra da yumuşama olsun ama. Bunlar gibi saçı, sütü gibi olmasın. Olsun. Şu an aklıma örnek gelmiyor. Bunu yorumlara herkes yazsın. Devam ediyorum. Ünsüz benzetmesi, ünsüz sertleşmesi. Burada sonu F, S, T, Ç, Ş, H, P. Bu hemen aklınıza şunu getirsin. Fıstıkçı Şahap. Bunu anneleriniz biliyordur. Şu an Milli Eğitim Bakanı kaldırdı ama neyse. O konulara gitmiyorum. Fıstıkçı Şahap. Değil mi? İle biten Türkçe sözcükler CDG ile başlayan bir ek aldıklarında bu ünsüzler ÇTK'ye dönüşür. Yani C, D, G bu Ç'ye, bu D'ye, bu da K'ye dönüşüyor. Bu olaya ünsüz benzeşmesi deniliyor. Evet, ne diyor bizlere? Örnek diyor. Sınıfça. Sınıf C Ç olmuş. Sınıfça. Geçti. Buradaki T geçti olmuş. Sıcaktan, sıcaktan olmuş. Bu kadar kolay yani. Çok zor değil. Ünsüz türemesinde bazı arkadaşlarımız hata yapıyor. Onu da anlatalım. Arapçadan dilimize giren bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında veya yardımcı fiille kullanıldıklarında sondaki ünsüz artar. Bu olay ünsüz türemesi denir. Bu kadar yani. Bu kadar. Çok kolay. Örnek: hakı, hakkı, affetmek, affetmek, şıkını, şıkkını gibi. Zan etmek, zannetmek. Yani şuradaki son şeydeki harften bir tane daha olacak. İkiz olacak yani. Evet, devam edelim. Ünlü türemesi var değil mi?
Türkçe'de bazı sözcüklere ek geldiğinde veya bazı sözcükler birleştiğinde fazladan bir ünlü harfin ortaya çıkması durumuna ünlü türemesi denir. Örnek dar artıcık. Burada A gelmiş, daracık olmuş. Bir i gelmiş, biricik olmuş. Bu kadar. Çok basit yani. Bir yardımcı ünsüz var. Ünlüyle biten bir sözcük ünlüyle başlayan bir ek aldığında araya bağlayıcı bir ünsüz girer. İşte bu bağlayıcı ünsüz yardımcı ünsüz denir. Araba, ı, y gelmiş, arabayı olmuş. İki ünlü yan yana gelmesin diye araya y harfi gelmiştir. Anne, y gelmiş, anneyi olmuş. Hediye, y gelmiş, hediyeyi olmuş. Bu kadar yani. Çok basit. Buraya notlarınızı alabilirsiniz. Şimdi biraz etkinliklere gidelim. Ne diyor arkadaşımız? Aşağıdaki verilen sözcüklerden ünlü düşmesi olanlara tik, olmayanlara çarpı işareti koyunuz diyor. Oran. Bu nedir sizce? Ünlü düşmesi var mıdır? Ünlü düşmesi neydi? Harf getiriyordunuz. Ünlü düşmesi olanlara tik, olmayanlara çarpı işareti koyunuz diyor. Cevapladığınızı umuyorum. Cevap çarpı. Oran. Mesela A harfi geldiğinde orana oluyor. Yani ünlü düşmesi olmuyor. Sabretmek. Bunu da cevapladığınızı düşünüyorum. Videoyu durdurup cevaplayabilirsiniz. Sabretmeke gibi bir şey geldiğinde, yani sabretmek ya. Pardon, ünlü düşmesi diyormuş. Unuttum ben bir an. Sabretmek. Sonuçta gelmiş bir harfimiz. Dizleri. Bunu da cevapladığınızı düşünüyorum. Dizleri derken tabii ki yok. Dizlerin deyince mesela bir şey olmuyor. Kahvaltı. Bunu da cevapladığınızı düşünüyorum. Tik tabii ki. Kahvaltı ya, kahvaltıdı gibi bir şey olduğunda tabii ki oluyor. Karnı, bunu da cevapladığınızı düşünüyorum. Tik tabii ki. Karını olur değil mi? Şuraya ı gelir. Karını olur. Ülkenin. Burada tabii ki olmaz. Bir şey yok yani. Ülkenin gibi bir şey geldiğinde olmuyor. Şehri. Mesela Y geldiğinde hem anlamı değişiyor hem de olmuyor yani. Genzim. Bunu cevapladığınızı düşünüyorum. O yüzden tik genzimi deyince oluyor. Fikriniz. Fikriniz deyince sizce oluyor mu? Düşünün. Cevapladığınızı düşünüyorum. Ay, hepsi kapanmış.
Ay. Yok, bundayız. Evet. Cevaplarınızı düşünüyorum. Tik tabii ki. Kollar çarpı. Yani bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. Siz bunları cevapladığınızda her soruda 3 saniye bekleyeceğim. 3 saniye sonra açacağım. Videoyu duraklatın, cevaplayabilirsiniz. Gerisi sizde. Beyni. Açıyorum. Kontrol edin cevabınızı. Bir kağıt kaleme yazın cevaplarınızı. Sonra buradan kontrol edin. Satış. Çarpı. Oynadım tik. Biraz hızlı oldu bu. Önünde. Çarpı. Oğlumuz. Tabii ki de tik. Güzel. Çarpı. Boynu. Tik. Sıralama. Açıyorum. Çarpı. Gönlüm. Açıyorum. Tik. Bağrım. Açıyorum. Tik. Devam edelim. Burada ne diyor? Ünlü dramasını öğren sözcükleri bulup aşağıdaki alana yazınız diyor. Köpek bahçede bulunduğu kemik parçasını yuvasına saklıyordu. Ben bu etkinliklerle çok zaman kaybetmeyeceğim anlatarak. Siz kalem kağıdınıza yazın. Ben her soruda videoyu duraklatıp yapın siz. Her soruda birkaç dakika bekleyip açacağım. Açıyorum. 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 Siz video duraklatıp hepsini yapın bence. Açıyorum. Açıyorum. Ben biraz hızlı ilerliyorum. Zaman kaybolmasın diye. Açıyorum. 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 Ve bu kadar. Saklıyordu, kutluyor, yiyecek, anlamıyorum, söylüyor, temizliyoruz, diyecek, yaşıyormuş, boyuyoruz, ağlıyordu, bilmiyor. Devam edelim. Ünlüyle başlayan ilk getirin ünsüz cümlesi olanları tik diyor, olmayanları çarpı işareti koyunuz diyor. Bu videoyu duraklatıp yapın aynı şekilde. Ben açacağım sonra. Açıyorum. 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 Ben biraz hızlı ilerliyorum zaman kaybı olmasın diye. Siz videoda duraklatıp hepsini yapın. Ardından devam edin, cevaplarını öğrenin. Açıyorum. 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 Açamadım. Açıyorum. Bu şekilde kontrol edin. 5 saniye bekliyorum.
Ve devam ediyorum. Yine aynı şekilde ünsüz benzeşmesine uğrayan sözcükleri bulunuz diyor. Video duraklatın yapın. Ben açacağım. Teker teker sonra. Video duraklatın siz yapın. Sonra açtığınızda cevaplar açılmış olur zaten. Açıyorum. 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 Dolaptaki kitapçıya, aşçı, ayakta, yavaşça çalışkan, sokaktan saptığımı, şımarıkça, üretken, dişçi. Bu kadar. Hangilerinin olduğunu işaretleyiniz diyor. Video duraklatın yapın. Açıyorum ben. Açıyorum. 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 Kontrol edin. Devam ediyorum. Siz yapıyorsunuz bunları. Bekliyorum. Açtım, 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 açtım. Bu şekilde cevaplarınızı kontrol edin. Sonuçları bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru, yanlış gibi. Devam ediyorum. Ya bu etkinlikleri hızlı hızlı geçeceğim. O yüzden testlere geçmek istiyorum ben şu anda. İsterseniz videoyu duraklatıp duraklatıp yapabilirsiniz. Ha, farklı bir konuya geçiyor zaten. İsterseniz bunları video duraklatarak yapabilirsiniz. Kendi başınıza. Bunlar var. Bu var. Bir de bu var. Sonra farklı bir konuya geçiyor zaten. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere 6. sınıflar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.